Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, eğer de hey sen, eğer de bu videoya yani kanala geldiysen, ilk defa görüyorsan kanala abone olup videoyu beğenip yorum yazmayı unutma ve bildirim işaretini de aktif etmeyi unutma. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yeniden herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, benim kanalım 500 abone olmaya az kaldı. 480 abone. Ha gayret 500 abone olacak. 1000 abonelere de ulaşacağız yakında arkadaşlar. İnşallah sizin sayenizde. Arkadaşlar ben dediğim gibi 500 abonede ne yapacağımı geçen videoda izlemiştim. Geçen videoda göstermiştim. Şu 3 gün önce attığım video var ya, bedava Google Play kodu alma. O videoyu izlerseniz ne yaptığımı anlayabilirsiniz. Bu videoda ben size benim takipçilerim biliyordur ne yapacağımı. Siz yeni geldiyseniz de bu videolarda izlemeyi unutmayın. Bu kanalın izlenmesi fena değil. 19.000 görüntülenme olmuşuz, izlenme olmuşuz. Ha gayret devam arkadaşlar. Arkadaş şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu videoda para kazanma uygulaması göstereceğim. Arkadaşlar bu para kazanma uygulamasını da sizinle ben şimdi öğreneceğiz, inceleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir uygulama, kaç puan verirsiniz, orası sizin işiniz. Şimdi bu ekrana geçelim. Şimdi arkadaşlar nasıl bu uygulama indireceğim diyorsanız Play Store'a giriyoruz. App Store'da var mı yok mu onu ben bilmem. Ama Play Store'a giriyorsunuz. Şimdi değil. Biraz, evet, bu çıktı. Buraya yazıyorsunuz. Param olsun yazıyorsunuz. Şu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu uygulama. Bu uygulamayı indirerek para kazanabilirsiniz. Ek gelir elde edebilirsiniz. Şimdi aç'a basalım. Ek gelir iyi gelir diyor. Şimdi birazcık bekleyelim. Bekledik.
Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet, bu arada arkadaşlar beyaz ekran göründüyken kanala abone olun şimdi. Şimdi abone olmazsanız bir daha 500 abone olamayız. Evet arkadaşlar, sizde bu ekran gelmeyecek. İlk başta kayıt olma ekranı gelecek. O kayıt olma ekranına tıklıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Eğer de nasıl yapacağını bilmiyorsanız yan tarafında tanıtım videosu butonu var. Ona tıklayıp tanıtım videosunu da izleyip sonra devam edebilirsiniz. Şimdi kayıt ola tıklıyorsunuz ve orada kullanıcı adınız, e-mail, e-posta adresiniz, şifreniz ve yeniden şifrenizi yazıyorsunuz ve kullanım şartlarını kabul ediyorsunuz. Sonra da kayıt ola basıyorsunuz. Kayıt ola bastıktan sonra sizi 3 tane sayfaya yönlendirecek. İlk başta orada numarayla giriş yapacaksınız. Numaranıza doğrulama kodu gelecek. O doğrulama kodunu aşağı yazıp ileriye basacaksınız. Sonra orada Papara hesabınızın şifresini, yani kodunu istiyor. O kodu nereden öğreneceksiniz? Papara uygulamasını yüklüyorsunuz. Papara hesabı açıyorsunuz. Girişinizdeki 6 haneli kod değil arkadaşlar. Oradaki değil. Uygulamaya girince Papara numaranız yazıyor orada. Onu oraya yazıyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Orada kullanıcı adınız, cinsiyetiniz gibi bir şeyler var. Onu ülkenizi de seçeceksiniz ve giriş yapa tıklıyorsunuz. Sonra bu ekrana geleceksiniz. Bu ekrana geldikten sonra gördüğünüz gibi ben de sizinle inceleyeceğiz bu uygulamayı. Ben de ilk defa giriyorum. Şimdi burada yapılabilir aktif görevler 68 varmış. 68 tane görev varmış. Burada bir tane çekiliş varmış. 0 TL kullanılabilir bakiyem varmış. Bunlar aylık puan tablosu arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz gibi 4 5 ilk 10. kişileri gösteriyor. Sonra burada nasıl gidiyorsunuz? İlk önce şu kullanım şartlarını okumanız lazım. Okuduktan sonra burada 68 yazan yere tıklıyorsunuz. Sizde farklı olabilir. Bende 68 vardır.
Şimdi sonra bu kırmızı şeyi de okuyorsunuz, duyuruyu okuyorsunuz. Okuduktan sonra aşağı geliyorsunuz. Burada tüm görevler diyorsunuz. Burada tüm görevler demenize gerek yok. Ben yapacağım. Ama siz hangi sosyal medya hesabınızla yapmak istiyorsunuz, onu yapacaksınız. Burada hesap açma var. Burada Telegram, web site, YouTube, Twitter, Instagram, Facebook gibi sosyal medya hesaplarınızla puan yani para kazanabilirsiniz. Burada tüm görevlere tıklıyorum ben. Şimdi buradan video çekme servisi var. Hayır, onu ben yapmam. Önce izle, sonra abone ol, bildirim zil servisi diyor. 28 görevi yap diyorsunuz. Bekliyoruz. 55 pi veriyor. YouTube önce izle, sonra abone ol, bildirim zili diyor. Görev şimdi aşağıdakini okuyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, siz bu görevi yaptıktan sonra bunu kanıtlayacaksınız. Bakın burada 55 pi veriyor. Buradan görev adresi diyorsunuz. Birazcık gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bu arada arkadaşlar 500 abonede abone kasma videosu gelecek. O yüzden de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çekilişin şeyi de bu. Arkadaşlar 1000 aboneye özel abone çekilişi var. Herkese 15-20 aboneden gönderiyorum. Çekilişe katılan herkese demeyeyim de bir aranızdan 10 tanenize 15 taneden kod, 15 taneden şey yolluyorum. Yani abone yolluyorum. Kanıtlı arkadaşlar, abonelikten çıkabilirler. O sizin sorununuz. Arkadaşlar benden göndermek. Arkadaşlar ilk önce buraya abone oluyorsunuz. Sonra videosunu izliyorsunuz. Herhangi bir videosunu like atıyorsunuz. Yorum yazıyorsunuz. Sonra bu ekran görüntüsünü screenshot alıp buradan geri tuşuna basıyorsunuz. Aşağıya geliyorsunuz. Artı butonuna tıklıyorsunuz ve buradan görevi seçiniz diyor. Ona tıklıyorsunuz ve aşağıdan buraya açıklama zorunlu değildir. Açıklama yazabilirsiniz. Dosyalar seç deyip fotoğrafınızı seçip buradan kanıt onaylanması için gönder diyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra geri dönelim arkadaşlar.
Biraz bekleyelim. Geri tuşuna bastıktan sonra kendisi geri dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi döndü. Reklam çıktı. 5 saniye bekliyoruz ve çarpıya basıyoruz. Bir daha geriye basıyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz ve burada arkadaşlar, burada bakiye kullanılabilir bakiye diyor. Ona da göz atabilirsiniz. Buradan kullanılabilir bakiye. Buradan paranızı da çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi çok uğraşmayacağım. Benden uygulamayı tanıtmam lazımdı. Ben uygulamayı tanıttım ve görevimi tamamladım. Gerisi size kalmış. Umarım bol kazançlarınız çok olur. Size bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenip çan işaretini aktif etmeyi ve güzel güzel yorumları, yani video fikirlerini yazmayı unutmayın. Video fikirleri dediğimse eğitim ile eğitim kategorisine göre fikirler verin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 500 abone olmamıza az kaldı. Kendinize iyi bakın. En önemlisi de bay bay.